Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi son on altı turu eşleşmelerinde Almanya ekibi Frankfurt ile İtalya ekibi Napoli karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Frankfurt, deplasman ekibi Napoli'yi ağırlıyor. Ev sahibi Frankfurt şu ana kadar Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir başarı elde etti fakat zorlu bir eşleşmede diyebilirim. Deplasman ekibi Napoli çok baskın bir oyun oynuyor ve gerçekten çok potansiyelli bir takım. Bu maçta da deplasman ekibi Napoli'nin eşleşmenin ilk ayağından üstünlüğü kuracağını düşünüyorum. Frankfurt bu maçı kaldırabilecek bir takım değil bence. Tahmin M S iki oran bir nokta doksan.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.